Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın, Fenerbahçe karşısında AS Roma'dan alınan santrforu Tammy Abraham'ı kulübeye çekti. 15 gol atarsa bonservisi 15 milyon euroya alınacak olan El Bilal Toure'yi santrfora koyarak maça başladı. Malili oyuncu 5. dakikada takımını öne geçirdi. Bu gol siyah beyazlıların bu sezon ilk 15 dakikalarda attığı 6 NCI gol oldu. Siyah beyazlıları ilk çeyrekte en fazla gol atan takım haline getirdi. Ayrıca 1986'da Ziya Doğan'ın 3. dakikada attığı golden sonra bir derbide atılan en erken ikinci Beşiktaş golü oldu. Toure'nin maça damga vuran istatistikleri 8.7'lik SofaScore reytingi ile sahanın en iyisi olan Toure'nin istatistikleri. Gol 1 gol beklentisi, X, 0.69 toplam şut 2 isabetli şut gol beklentisi, XGAT, 0. 98 isabetli şut 1 asist 1 asist beklentisi, H, 0.17 kilit pas 1 topla buluşma 41 başarısız top kontrolü 7 top sürme, başarılı, 3, 3, kendisine yapılan faul 5 top kaybı, 12-10 dakikada bir kez topla buluştu. 84. dakikada Ndidi'nin yerine oyuna giren Abraham uzatmalarla beraber 10 dakika sahada kaldı ama sadece bir kez topla buluşabildi. Toplam şut 0 isabetli pas 1/1, %100. Topla buluşma 1.